Hepinize merhabalar, ben Ensar. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde makine mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda AIESEC'te de gönüllü olarak çalışıyorum. YetGen içerisinde bulunan arkadaşlarımdan öğrendiğim bu programın bizlere amaçlarımıza ulaşmada çok önemli bir noktada yer alan Excel, sunum hazırlama teknikleri gibi 21. yüzyılın yetkinliklerini ücretsiz bir şekilde öğretebilecek olması müthiş bir nimet. Ki bunu alanında uzman, yetkin bir kadroyla yapıyor olması da işin cabası tabii. Ayrıca bizlere girişimcilik ruhunu aşılayacağına inandığım YetGen ile birlikte küreselleşen dünyaya adapte olabilme sürecini çok profesyonelce yönetebileceğimize inanıyorum. Ve maalesef bildiğiniz gibi ülkece deprem gibi zor zamanlardan geçiyoruz. Ve bu tür yıkımların bir daha olmaması için yetkin ve donanımlı bir gençliğin yetişebilmesi şart. Bunu da YetGen ile birlikte büyük ölçüde başarabileceğimize inanıyorum. Ve tüm bunların yanında benim gibi kendini geliştirme amacıyla programa başvuran diğer arkadaşlarımla tanışıp aynı zamanda liderler ve eğitmenleriyle birlikte öğrenip birlikte değer üretme sürecini yaşayabilecek olmak da bana müthiş bir heyecan veriyor. Ve genel olarak benim programa başvuru motivasyonum ve başvuru amacım bunlar. Hepinizle programa tanışmak için müthiş bir sabırsızlık ve müthiş bir heyecan içerisindeyim. O halde orada görüşmek üzere.